Hayata Müslümanca bakabilmeyi bizlere nasip eylesin. Hep söylüyorum, hep söylüyorum. Biz bugünkü Türkiye'deki ve dünyadaki Müslümanların en büyük eksikliği bu. Sahabe-i kiramın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i anladığı gibi biz bu dini anlayamadık maalesef. Yani işin sadece namaz, oruç, hac, zekat kısmında boğulduk. Yani namaza başladığımız zaman, içkiyi, kumarı bıraktığımız zaman bütün böyle her şeyin halledileceğini düşünüyoruz. Halbuki din sadece bu ibadetle kısıtlı bir alan değil. Dinin üç boyutu var. İnanç boyutu var ki ağırlıkla Kur'an-ı Kerim bize işin inanç boyutunu, iman boyutunu haber veriyor. Yani nasıl bir Allah'a inanmamız gerekiyor? Tamam mı? İşte Allahü Teala bizim nelere inanmamızı istiyor? Onu anlamak, bu işin iman boyutu, bu olmadan olmaz. İkincisi amel boyutu, ibadet boyutu. Yani muamelat olarak isimlendiriliyor. Bu işte namaz nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur, işte zekat nasıl verilir, hangi hayvandan ne kadar zekat verilir. Bunların hepsini din bize beyan etmiş. Bir de işin ahlak boyutu var, manevi tarafı var. Geçen bir yerde okudum, çok hoşuma gitti. Yani ilmihal kitapları, fıkıh kitapları ne der? Bir insan, bir işte bugün mesela öğlen namazını işin vardı kılamadın. İşte bu, bu insan bu namazı kaçırdıysa işte kaza eder, şöyle olur. Onun hükmünü sayfalarca anlatır fıkıh kitapları bize. Ama işte işin ahlak boyutunu, manevi boyutunu, metafizik boyutuyla bu işi yaşamaya çalışan, daha, daha güncel tabirle tasavvufi boyutuyla dini yaşamaya çalışan bir insan, yani o namazı kaçırmayı huzura alınmamak olarak nitelendirir. Yani bir namazı kaçırmak var, namazı kılamamak var, ona fıkıh kitabı bakar. Ama lan ben bu namazı kaçırdım ama demek ki Allah beni huzuruna kabul etmedi bugün diye üzülmek, kahrolmak, tövbe istiğfar etmek, o da işin manevi boyutu. Demek ki işin inanç boyutu var, iman diyoruz buna, amel boyutu var, ibadetler, bir de ahlak boyutu var. Bu ahlak boyutuyla tasavvuf ilgileniyor. Tasavvufi ilimler dediğimiz şey bu işin ahlaki tarafıyla ilgileniyor. Mesela kurallar koyulur. Şimdi o kuralı bir Cübbeli Hoca çok güzel misal verirdi bu, verirdi bu konuyla ilgili. Mesela eve gittin, hanımdan kahve istedin, yorulmuşsun, eve gelmişsin, dinleneceksin, karnında doyurmuşsun, bir yorgunluk kahvesi içeyim diye. Hanım mükemmel bir kahve yaptı, çok lezzetli ama getirdi önüne şöyle sert bir şekilde koydu, bir karış suratla. Yer, dediğini yerine getirdi mi? Getirdi. Ama o getirmesinin bir anlamı oldu mu? Yapacağın kahve diye başlarsın yani, değil mi? Yani hiçbir şey demesen bile kalbin kırılır, gönlün kırılır. Hayırdır bu tavrı niye bana yaptın diye. Şimdi bir işi bir yerine getirmek var. Bir de severek, isteyerek yerine getirmek var.